Merhabalar herkese. Öncelikle koronavirüsü nedeniyle olan bu durumdan dolayı hepimiz çok üzgünüz. Evlerimizdeyiz. Evlerimizde kalmaya özen gösteriyoruz. Ama evde kaldığımız süre içerisinde egzersiz yapabilirsiniz. Sizin için evde yapabileceğiniz birkaç basit egzersizi göstermek istiyorum. Bel ağrısı olan kişiler için kalça hareketleri önemli. Sürekli oturacağınız ve evinizin içinde vakit geçireceğiniz için hareketsizlikten dolayı ağrılarınız artabilir. Bunun için çok basit yapabileceğiniz birkaç tane kalça egzersizi göstereceğim. Hem bel ağrısı için rahat, hem bel ağrılarınızı rahatlatacak hem de kalçalarınızı daha hareketli tutmanız için yardımcı olacak egzersizler. Bunun için yerde ya da bir koltuğa da bacağınızı koyabilirsiniz ama yerde daha rahat kitap ve bir battaniye yardımıyla dizlerinizi koruyabilirsiniz. Bir dizinizi battaniyenin üzerine yerleştirip yanınıza iki tane kitap alıp destek almak için diğer ayağınızı da öne doğru yerleştirdiğinizde buradaki kitaplarınız sizin desteğiniz. Eğer ki kalçalarınız rahatsa elleriniz yerde de kalabilir. Sizin için hangisi daha rahatsa. Kitapları aldığınızda, omurganızı uzattığınızda bedeninizin çok fazla öne gelmemesi için destek almış olacaksınız. Buradayken öncelikle bütün bedeninizle bir daire çizerek kalça eklemi içerisinde harekete başlıyorsunuz. Daha sonrasında dairenin yönünü değiştirebilirsiniz. Burada daireniz küçükten büyüğe biraz daha genişçe alabilirsiniz. Bu tamamen kalçalarınızın açıklığıyla ilişkili ve sizin hangisinde daha rahat ettiğinizle ilişkili. Daha sonrasında bir elinize, diğer bacak için de aynısını yaptıktan sonra bir elinizde yine blok, sağ ayağınızda yapıyorsanız sağ, sol ayağınızdaysanız sol ayağı yana doğru açıp diğer elimi de dizin içerisine doğru yerleştirdiğimde birazcık kalçayı açıp esnetebilmek adına bedeni öne ileri alırken diğer elimle de dizi dışarıya doğru açıp göğüs kafesi ve omurgayı da yükseltebilirsiniz. Yine bunu birkaç kez gidip gel yapacağız. Kalçanı esnetip açabilmek için. Bir sonraki üçüncü egzersizinizde rahatça oturabilirsiniz. Bu sefer battaniyeyi kalçanızın altına biraz daha yükseltmek, beli rahatlatabilmek için yerleştirip Bacağı uzattığımda sol bacağı sağ bacağın üzerine yerleştirip diğer elimi karşı çaprazdaki elimi bacağın dışına doğru yerleştirdiğimde, eğer ki arkada elinizi mata yerleştirebilecekseniz yerleştirebilirsiniz. Eğer yetmiyorsa yine kitap yardımıyla omurgayı yukarıya doğru uzatıp belden kalçanın dışına doğru esneyerek çevriliyorsunuz. Bunları nefesle ekleyebilirsiniz. Nefes aldığımda öne, nefes verdiğimde hem kalça hem bel esnemiş oluyor. Bu üç egzersiz sizi kalçalarınızı hareketlendirip bel ağrılarınızı rahatlatacaktır. İyi günler.